Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte World Event Bounties'in Pro kısmında bu sefer sizlerle beraber oynayacağımız araba sevgili dostlar Jaguar F-Type Fastlane etkinliği olacak. beş günlük etkinlik. O yüzden hiç vakit kaybetmeden direkt olarak yardırmamız gerekiyor. Şaka yaptım. F-Type olmaz abi. Çünkü saat e, on iki on var. O yüzden <laughs> sevgili dostlar fake attım size. Aston Martin V on iki Vantage S olacak bu sefer. Zaten Aston Martin Vantage'ı açmıştık iki bin yirmi versiyonunu. Bu sefer de Aston Martin V on iki Vantage S olsun. Evet. Sonraki etkinliklerimizde Fastlane etkinlikleri olsun. Hem en azından hızlı video falan da çıkartırız. Haberiniz olsun. Özür dilerim fake attığım için. <laughs> Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız, serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, benim yapmayı, kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Ama böyle bir arabada kaçmaz şimdi. Böyle bir arabada kaçmaz şimdi. O zaman başlıyoruz. <clears throat> Sonunda yani öleceğimizi falan düşünmüştüm orada. Yani bizi yakın zamanda görmeyi beklemiyordun ha falan, merak etme. Senin için bir sürprizimiz var. Ne oluyor abi? Polis işleri falan derken. E hadi o zaman bir tur atalım falan. Bir dakika, biz hangi karakteri oynuyoruz? Isabella mı? Isabella mı yoksa Chris mi? Bir dakika, ilginç bir olay oluyor burada şu anda. İlginç bir olay oluyor burada şu anda. Sanki. Ha tamam, okey. Bir an ikisinden birini oynuyoruz sandım. Acayip o vibe'ı verdi çünkü. Acayip o vibe'ı verdi. Evet. Chris ve ben bir süredir e, geri dönmenin yollarını arıyorduk falan diyor. Sonra işte boka sardı falan diyor. Okey. Ya muhtemelen neler olduğunu öğreneceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Ulan Breakout etkinliğine girelim dedik. Hani diyalog falan vesaire çok bir şey olmaz belki diye. Doğru ya, Breakout'ta genellikle hikaye oluyor. Bir soygun oluyor, bir vurgun oluyor. Hayatta kalma mücadelesi falan oluyor polislere karşı vesaire vesaire. Unutmuşum tamamen. Ya benim ana amacım şey ya, saat on iki olmadan reklam izleme haklarımı kullanayım. Hani çünkü reklam izleme hakkını kullanamadıktan sonra gündüzü bekleyecektim. Ondan dolayı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz oğlum, siz manyak mısınız lan? Ana delirmiş bunlar. Ben geçiyorum size izninizle. Yüksek müsaadenizle. Evet, ilk yarışı kazandık. İlk yarışı kazandık abi. dört K'da para kastık abi. Ben burada reklam izlemeyeceğim de ne yapacağım? Reklam izliyoruz. Kaldığımız yerden sonrasında devam ediyoruz.
Tamamdır. Reklamımızı izledik. Tabi reklam izlediğimiz için diyalog olacaksa diyaloğu göremeyeceğiz. Böyle bir sıkıntı var oyunda. Ha önemli mi? Çok da umurumda değil açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Kaldığımız yerden ikinci yarıştan devam ediyoruz. Abi full Rushor Avon yarışı falan var ya. Ne yapayım? Şimdi belki daha az para veriyor diğer yarışlar. Ha, daha çok para veren varsa siz oralarda reklam izlerseniz eğitici öğretici olur. Diyalog yok bu sefer. Tamam, burası daha kısa bir yarış mesela. Yani şimdi beş tane yarış var zaten. iki tanesinde reklam izleyebiliyoruz. Ne yapalım yani şimdi, ne yapalım? beş olasılıktan ikisini değerlendireceğiz. Ha mesela birinci reklam izleme hakkımızı kullandık. Kaldı dört olasılık. Bu yarış zaten kısaymış. Yani doğru bir karar vermişim yani. Doğru bir karar vermişim direkt reklam izleme hakkını birinci yarışta kullanarak mesela. Evet, bu yarışta kazanıyoruz. İkinci yarışta rahat bir şekilde kazanıyoruz. Yine iki K para kastık ama. Yani tamam, daha az para geldi evet ama iki K da çok daha az değil. Bakalım ama bakalım bakalım. Tekrardan oynayabilir yarış olmadığı için etkinliğin ilk iki günü. yedi günlük etkinliklerde böyle çalışıyor çünkü sistem. Hani ekonominin iyi olması şart. O yüzden zaten reklam izleme hakkını önemli olabilecek şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Ee, iyi alışıyorsun falan vesaire. Ha, e, bunlar bir şeyde başarısız olmuşlar belli ki. Utanç verici bir olay yaşamışlar. Onun üzerine konuşuyorlarmış. Abi bir detayını öğrenebilir miyim artık? Mahsur olmazsa eğer. Tabiri caizse konuşur musunuz artık? Ağzınızdaki baklayı çıkarır mısınız lütfen? Ben merak etmeye başladım çünkü. Allah bilir yine ne bok yediler. <laughs> Ya o kadar da şey yapmayalım da. Allah bilir ne yaptılar. Ben bir nitro kasıp o zamana kadar birazcık daha arkada bekleyip, hatta hiç riske de atmayalım ya. Şimdi yarışı kaybederiz falan. Zor oluruz. Hiç gerek yok. Tamam. Üçüncü yarışta kazandık. iki buçuk K geldi buradan. Aa, diyalog. Tamam o zaman. Öğretme vakti geldi falan vesaire dedi. Zamanı geldi falan dedi. Neyin zamanı geldi mesela merak ediyorum. Saat on iki olmasa da beş dakika var bu arada. Evet. Üçüncü yarışta da reklam izlemeyi tercih etmedik. İki olasılık kaldı. Burada iyi para verirse burada direkt reklam izleyeceğim. Burada da hani az para verirse beşinci yarışta garanti reklam izleyeceğiz. Devam. Yani çünkü reklam izlemezsem boşa gitmiş olacak hani. Bir tane reklam izleme hakkını kullanamayacağım. O yüzden beşinci yarışta kesin reklam izleyeceğiz. Yani inşallah doğru kullanırız hakkımızı. Siz artık nitroya bassanıza bu arada ha. Allah Allah, illa söylemem gerekiyor ya. Ne yapıyorsunuz siz? Beni mi dinliyorsunuz acaba ya? Diye böyle merak etmedim değil. Ha, tamam burası dönemeçti.
Yani ileriden devam etseydik mesela ben drafting yapmaya devam ederdim. Ama riske atamam. O zaman bu yarışta rahat bir şekilde kazanıyoruz. Yani zorlan, zorlanmayı, zorlanmak beklenilemezdi. Ben garanti alacağım. Burada da reklam izleyeceğim. Belki pişman olurum, belki olmam. Ama reklamı izleyeyim de içim rahat etsin. üç buçuk K daha az para değil çünkü. Ee, reklamı izliyorum. Sonra kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden tekrardan. yedi K'da buradan para aldık. Buradan da yedi K aldığımıza göre yirmi K parayla, bu arada daha ilk günden yirmi K para demek iyi para demek. Onu da söyleyeyim yani. Eğer ki yeni takip etmeye başladıysanız, normalde N F S No Limits falan bilmiyorsanız, Bolt Event'te yani yarış kaybettiğinizde para kazanamadığınız, ilk iki günde zaten tekrardan oynayabilir yarış olmadığı için de ekstra para da kasamıyorsunuz. İyi para. Yeşil tekerlek alırım bu arada. İvme falan önemli çünkü. Zaten arabanın en zayıf olduğu nokta ivmesi. Yani ekstra P R desteği, ivme desteği falan olsun. Evet, bakalım doğru karar mı verdik yoksa burada reklam izlesek daha mı iyi olacaktı? Bunun belirleneceği yarış olan ilk günün final yarışı bu. Ee, uzayda ne olduğunu merak edenler var mı? Merak ettim mi? Yani keşke oraya gidebilseydim. Ya aslında merak etmiyorum falan derken polisler. Yani çok da uzun sürmeyeceğini düşünmüştüm zaten falan vesaire. Biraz eğlenmeye ne dersiniz? Hey kolay. Durun, kahvemi döktüm. Sakin olun, kahvemi döktüm falan dedim. Ya abicim biz yarışçıyız. Ne easy'si mizisi ya. Manyak. Kahvesini dökmüş polis, kıyamam. Kıyamam, kahvesini dökmüş. Tüh, polis indiremedik yandan çarparak. O bir tık üzdü. Şöyle kasıtlı bir tık yavaşlayayım dedim de oha. Kristo öyle bitirdim ki, öyle bir hızlandı ki bir anda. Bir korktum yani. Bir korktum. Ee, şöyle nitro. Tamam, güzel geçtik, tamam. Evet, an itibariyle ilk günü bitirmeyi başardık ve doğru karar vermişim. Birinci ve dördüncü yarışlarda reklam izleyip maksimum verim alabilirsiniz. Nice. Bu sefer olmaz. Desteğe ihtiyacımız var. Alandaki herhangi birlikler. Hedef kaçıyor. Sorun değil. Yani her zaman gelecek sefer vardır değil mi? <laughs> Ya merak etmeyin. Daha yeni başlıyoruz zaten falan demesiyle birlikte daha hani ilk günden işler alevlenmeye başladı bile. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heyecanlı bir etkinlik olacak yine. Zaten Breakout etkinlikleri her zaman böyledir. Hep heyecanlı geçer. Bol aksiyonlu geçer. Bol polis kovalamacalı geçer. Neyse dostlar, ilk günü bitirdik. Ben reklam izleye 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 öğleden sonra saatlerine kadar Bu etkinliğin ikinci günün açılma süresini azaltacağım. Kasıtlı bir seçim olacak. Ki bu sayede daha rahat video falan vesaire yapabileceğim ve daha erken kanala atabileceğim. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum sevgili dostlar. Kaldığımız yerden tam gaz etkinliğin ikinci gün açılması birlikte ikinci günden devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz tekrardan devam ediyoruz. Şansıma mağazada motor parçası geldi. Gelir gelmez direkt olarak aldım abi. Bu bize fazladan P R desteği sağlayacak. Üçüncü güne daha avantajlı girmemizi sağlayacak. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden ikinci günden devam ediyoruz o zaman. Let's go. Yani hala nefes alıyor musunuz? Ya da özgür müsünüz? Yani önemli olan o, bu. Yani hareket halindeyken daha çok konuşuruz. Tamam. Üçüncü ve dördüncü yarışlarda biz reklam izleyeceğiz anlaşıldı. Çünkü ağırlıklı olarak zamana karşı yarışlar var. Tamam, sıkıntı yok. O zaman ilk yarıştan başlıyoruz. Bekliyor olacağız. Tamamdır Chris. Madem öyle. Ya bu arada zamana karşı yarışlar kısa sürerse hiç ama hiç gocunmam ya. Yeter ki şu videoyu hemen bitireyim. Başka bir şey istemiyorum şu anda. <laughs> Opsiyonel. İnşallah. İnşallah şu zamana karşı yarışlar kısa olur da. Bakalım peşimize yine polisler takılacak mı? Ben onu merak ediyorum asıl. Neyse, ilk yarışı çok rahat bir şekilde tamamlamayı başarıyoruz. İnternet gitti bu arada. Videoyu durdurayım. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Herhangi bir diyalog vesaire bir şey de yok. Yeşil turbo parçamızı da aldık. Şimdi ikinci yarıştan devam edeceğiz. Umarım yarışlar böyle kısa olur. Rush yarışları hariç. Çünkü oralarda reklam izleyip geliri ikiye katlama olayı. Evet, devam ediyoruz yine bir zamana karşı yarışta. altı yüz üç P R'la. Evet, bakalım nereye gidiyoruz, bakalım ne yapacağız. Herhangi bir diyalog yok yine. Yarış süresi de gayet kısa. Gayet okey. Gayet iyi bizim için. Umarım dediğim gibi Rush yarışları verimli olur. Çok uzun olmasa bile en azından verimli yarışlar olsun da reklamla beraber iyi para kazanalım istiyorum. Dediğim gibi inşallah düşündüğüm, inşallah istediğim gibi olur. Şöyle bir kez daha nitroya basalım. Ardından bu yarışta kazanmayı başarıyoruz rahat bir şekilde. Güzel, gayet güzel. Gayet güzel. bir buçuk K yakında buradan para geldi. on iki buçuk K paraya ulaştık şu anda tam. Evet, şimdi üçüncü yarıştan devam edeceğiz. Evet. Tam gaz devam ki. Evet, hem Isabella hem de Chris'le beraberiz şimdi. Üçüncü yarıştan devam. Tamam, direkt başlayalım abi, vakit kaybetmeyelim. Evet, sonunda devreye sokalım mı? Ee, Ee, hadi bunu polislere karşı kullanalım. Ne lan? Amaç ne? Amaç ne? Ne planlıyorsunuz acaba? Çünkü ben çok da anlamadım şu anda. Muhtemelen benim araçtan bahsettiler de. Hani bu sağlam bir araç, güçlü bir silah vesaire falan. Hadi bunu polislere karşı kullanıp kaos yaratalım falan mı? Kafasındasınız ne? Orada nitroya basmak zorundayım. Isabella'yı yakalayabilmem için. Ay kaybetmeyeyim yarışı ne olur. Tamam güzel. Bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Ya reklam izlemek zorundayım bu arada her halükarda. Çünkü iki tane Rush Hour yarışı haricinde zamana karşı yarışı olduğu için ben burada reklam izliyorum. Sonra kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet, totalde dört K para aldık. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. on altı buçuk K paramız var şu anda. Şimdi dördüncü yarışa geçiyoruz. Biletlerin yarısını da harcadık zaten. Buradan da yeşil eku parçası alacağız. P R'ları bir tık daha iyi. En azından Chris'in daha iyi. Isabella'nın ekstra düşük. Okey. Sıkıntı değil. Yeter ki yarış uzun olsun. Ee, birkaç eşya alın falan vesaire diyor. Biz sana söyleriz. Ha, bugün bir şeyler olacak. Anlaşıldı. Bugün bir şeyler olacak. Bir olaylar vesaire bir şeyler patlayacak. Allah bilir bunlar ne taşıyacaklar ne götürecekler diye sorarlar adama. Nitro'ya basacak mısınız direkt? Chris. Chris. Isabella Nitro'ya bastı ama hiçbir alta yaramadı. Hiçbir alta yaramadı bu arada. Gerçekten inanılmaz bir performans. Isabella direkt öyle bir fark yedi ki yalnız ilginç bir şekilde. Tamam, dördüncü yarışta çok rahat bir şekilde kazandık. Burada da reklam izleyeceğiz. Ardından istikrarlı bir şekilde kaldığımız yerden tam gaz yine videomuza devam edeceğiz. Evet, yaklaşık dört buçuk K para aldık. Şu an total paramız da yirmi bir K. Fena durumda değiliz. Kaldığımız yerden bir kez daha devam ediyoruz. Şimdi bir Nitro Rush yarışımız var. Belki burası daha iyi para verir, bilemeyiz. Uzun yarış olur, makas atabileceğimiz araçlar olur vesaire vesaire. Biz hızlıca bitirmeye bakalım da zaten reklam izleme haklarımızı kullandık. Evet, bir tık uzun bir yarış. Yani zamana karşı yarışlara kıyasla daha uzun en azından. Şöyle dikkatlice döşeklerinden geçmeye odaklanalım. Tamam, çok da fazla yavaşlamadık, dert değil. Nitro bitti ama önemli değil. Zaten drift atacağız şurada. Bir daha nitroya basalım. Gayet iyi. Acaba aracın azami hızı şu anda kaç? Onu da bir görmek istiyorum açıkçası.
Tamam, çok güzel. Bu yarışı da çok rahat bir şekilde dört saniye gibi süre kala tamamlamayı başarıyoruz. Yani benzer para. Okey. Yani reklam izleme değer mi değmez mi orası tartışılır. Aynı paralar geliyor hemen hemen ama. Rush yarışlarında reklam izlemek daha mantıklı ama. Çünkü para kasma şansınız daha yüksek, miktarda para kasma imkanınız daha yüksek. Evet, altı yüz dört. Turbo yıldızlayacağız şimdi. altı yüz beş P R. Ardından yeşil turbo da bastık. altı yüz altı P R. Yıldızladık üstüne turboyu. Zaten ekstra fazladan P R'ımız da olacak. Yeşil motoru aldığımız için. Bundan sonrası zaten tamamen ve tamamen azami hız parçası toplama olayı. Ki ekstra P R'ımız olsun ve üçüncü gün daha rahat tamamlayabilelim. Yeşil motor gelecek. Ama biz zaten bastığımız için motoru yıldızladıktan sonra işimize yarayacak. Ama yarayacak. Yani eninde sonunda. Ee, Blake için bazı yapacak işlerimiz falan var diyor. Isabella sana bilgisini verecek falan diyor. Arabayı hazırda tutuyorsun ha falan diyor. Bu uzun bir hafta olacak. Ha, okey. Blake için yapacak bazı işlerimiz olacak yani kısacası. Gelecek günlerde Isabella da zaten bilgi verecekmiş. Tamam abi, olur. Yani sonuçta etkinliği tamamladığımızda işimiz bittiğinde bu araba bana kalacağı için işin ne olduğunun çok da bir önemi yok. Azam yazı üç yüz yirmi beş şu anda. üç yüz yirmi beş azam yazımız. Ve bu yarışta gayet rahat bir şekilde kazanmayı başararak bütün yarışları tamamlamayı başarıp ikinci günü bitirmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Aynı diyalog var. Merhaba, doğru numara mı? Aa, ne kadar güzel bir süredir sürüyorsun falan vesaire. Aa, nasıl yani? Araç sürüşün tadını çıkarıyor. Yakında görüşeceğiz. Bu elemanla işimiz olacak galiba belli ki. Bu elemanla. Hadi bakalım Diego. Yeni bir eleman lore'a dahil oluyor. Ben bu adamı ilk defa görüyorum. Neyse, bunun şu anda çok da bir önemi yok. Ben yavaştan videoyu sonlandırayım. Ee, zaten reklam izleyip de üçüncü güne daha hızlı da başlayacağız. Hani onu da söyleyeyim. Daha uygun müsaitlikte zamanda video çekebilmek için onu da söylemiş olayım. Evet sevgili dostlar. Yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Sıradaki videomuzda etkinliğin üç ve dördüncü günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.